Merhaba sevgili öğrenciler. Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün on beş Haziran tarihinde yapmış olduğu online L G S deneme sınavının fen bilimleri sorularını çözeceğiz birlikte. İlk soruyla başlıyoruz. Tabloda dünyanın güneş etrafındaki hareketi ya da dönme ekseninin eğik olması sonucu oluşan bazı olaylara örnekler yazılmıştır. Buna göre tabloda verilen doğru örnekler tarandığında tablonun son görünümü nasıl olur diye sormuş. Kuzey ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimlerin yaşanması yukarıda verdiği örneğe uygundur. Bir ayın oluşumu, ayın oluşumu dünyanın, pardon ayın dünya etrafındaki bir turunu tamamlamasıyla oluşur. Bu yüzden burayı taramayacağız. Günlük hava olaylarının değişmesi dünyanın günlük hareketi sonucunda oluşur. Mevsimlerin oluşumu ise yukarıda verilen örneklerle alakalıdır. Bunun için cevabımız A seçeneği olur. İkinci soruda üç öğrenci var. üç öğrenci bir hafta boyunca deney yapıp defterlerine not ediyorlarmış. Berat bir gölge Berat gölge bir yere astığı termometreyi her gün aynı saatte ölçüm yapıyor. Bilal evin balkon demirine sabitlediği rüzgar gülüne her gün aynı saatte bir dakikada kaç kez döndüğünü hesaplıyor. Nursena ise camın önüne koyduğu beherglasla her gün aynı saatte yağış miktarını ölçüyor. Bir hafta sonra yaptıkları gözlemlerin sonucu karşılaştıran öğrencilerle ilgili olarak yorumlardan hangileri yapılabilir diye sormuş. Bakalım birinci öncülde demiş ki meteorologların yaptığı çalışmalara benzer çalışmalar yapmıştır. Bu ifade doğrudur. Meteorologlar günlük hava olaylarını incelerler. Günlük hava olaylarıyla ilgili çalışmalar yapmışlar. Bu ifade doğru. İkiye bakalım. Hava olaylarını gözlemlemek için yapılması gerekenleri biliyorlardır. Doğru. Biri günlük sıcaklığı ölçmüş, biri rüzgarı ölçmüş, biri ise yağış miktarını ölçmüş. Üçe bakalım. Bir haftalık gözlemleri sonucunda öğrenciler yaşadıkları bölgenin iklimi hakkında bilgi sahibi olmuşlardır. Bu ifade yanlıştır. İklim hakkında bilgi sahibi olamazlar. Bunun için uzun yıllar gözlemler ve bu gözlemlerin ortalaması gerekir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya bakıyoruz. Tanzanya kaplanının resmini vermiş. Bununla ilgili açıklamalar yapmış. Verilen bilgiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruyor. Yukarıdaki bilgileri okumuşsunuzdur zaten. Bizim için önemli olan cümle şu: zaman içerisinde değişen çevre şartlarına uyum sağlayamadıkları için tamamen yok oldukları düşünülmektedir. Buna göre bakalım şıklara. A'da demiş ki Tazmanya kaplanının doğal seçilim sonucu nesli tükenmiş olabilir. Evet, çevre şartlarına uyum sağlayamamış, doğal seçilime uğramış ve nesli tükenmiş olabilir.
B'ye bakalım. Tazmanya kaplanı gerekli adaptasyonları gerçekleştiremediğinden nesli tükenmiş olabilir. Evet, değişen çevre şartlarına karşı adaptasyon geçiremeyen bireyler ya da türler yok olur. C'ye bakalım. Tazmanya kaplanı modifikasyon geçirdiği için yok olmuştur. Bu ifade doğru değildir. D'ye bakalım. Tazmanya kaplanı yok olmasının sebebi ortama uyum sağlayamamalarıdır. Evet, ortama uyum sağlayamamışlar, değişen hava, e, değişen çevre şartlarına uyum sağlayamamışlar. Bu nedenle yok olmuşlardır da diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü soruya bakalım. Akraba evlilikleriyle ilgili bir seminerde Doktor Ahmet Bey konuşma yapıyor. Ev, akraba evliliği yapan bireylerin çocuk sahibi olmalarının sakıncalı olduğunu, bu durumun biyolojik olarak birçok olumsuz sonuca sebep olabileceğini anlatıyor. Doktorun bu uyarısının nedenini genetik açıdan değerlendiren öğrenciler akraba evlilikleri ile ilgili yorumlar yapıyorlar. Yukarıdaki öğrencilerin yorumunu Doktor Ahmet Bey'i, hangi öğrencinin yorumu Doktor Ahmet Bey'i desteklememektedir diye sormuş. Ali Kaan demiş ki yakın akrabaların genetik yapıları benzer olduğu için aynı hastalık genini taşıma ihtimalleri yüksektir. Bu ifade doğrudur. Mira'ya bakalım. Çekinik genlerle taşınan hastalıklar fenotip üzerine etkisini gösteremediği için ebeveynler sağlıklı olsalar da çocuk hasta olabilir. Bu ifade de doğrudur. Çekinik genlerle taşınan hastalıklar ebeveynlerde eğer heterozigot durumdaysa kendi özelliğini gösteremez. Ancak bu çekinik genler yavru bireylerde e, homozigot durumlarda olurlarsa yavru hasta olabilir. Bu ifade de doğrudur. Eylül demiş ki akraba evliliği sonucu doğan bir çocuğun sağlıklı olma ihtimali de unutulmamalıdır. Tabii ki de bu ifade de doğrudur. Her akraba evliliğinin sonucunda hasta bireyler ol- olacak diye bir şey yok. Sağlıklı bireyler de olabilir. Ancak hasta bireylerin olma ihtimali daha yüksek olduğu için bu durum sakıncalıdır diyoruz. Alya ise akraba evliliği yapmayı planlayan çiftlere evlenmeden önce genetik danışmanlık almalarına gerek yoktur demiş. Bu ifade yanlıştır. Tabii ki de genetik danışmanlık alma almalarına gerek vardır diyoruz. Cevabımız D seçeneği olur. Beşinci soruya bakıyoruz. Kepçe adı verilen araç ilk tasarlandığında ağırlığının çok fazla olmasından dolayı tasarımda farklılaşma yapıldı. Bu kadar ağır bir taşıtın yolda ilerlerken yapacağı basınç çok olacaktı. Yollarda girinti çıkıntı oluşmasına neden olacak, yollardaki girinti çıkıntılar ise kepçenin hareketini daha da zorlaştıracaktı. Bu yüzden kepçenin tekerlerinin etrafına kalın bir şerit geçirilerek kepçe bugünkü halini aldı.
Hangisi kepçe ile aynı durum, hangisinde kepçe ile aynı durum söz konusudur demiş. Kepçe için yapılan şey basıncı azaltmak, yüzey alanını arttırmak ve basıncın azalmasını sağlamaktır. Bakalım A seçeneğinde bıçaklarda elimizin temas ettiği kısmın elimize zarar vermemesi için daha kalın tasarlanması. Bu ifade doğrudur. Bıçaklardaki asıl amaç yüzey alanını azaltıp basıncı arttırmak. Ancak tuttuğumuz yerin elimize zarar vermemesi için yüzey alanının arttırılması ve basıncın azaltılması gerekir. Aynen kepçede olduğu gibi bu ifade doğrudur. Diğerlerini de açıklayalım. Çivilerin uçlarının sivri olması yüzey alanlarının küçültülüp basıncın arttırılması prensibine dayanır. C'ye bakalım. Futbolcu kramponların altlarında çivi olması. B ile aynı mantık, yüzey alanı küçültülüyor. Basınç arttırılıyor. Kışın araba lastiklerine zincir, takıla, zincir takılarak yüzey alanının küçültülmesi diğerleriyle aynı mantıkta. Cevabımız A seçeneği olur. Altıncı soruda arkadaşlar D şıkkında kaptan işaretli kısma kadar bir miktar su alınırsa diyor. İşaretli kısım sorudaki şekilde verilmediği için bu soruyu iptal ediyoruz. Yedinci soruya bakalım. Dinozorları asit yağmuru yok etmiş. Japonya'nın Chiba şehrinde bulunan Gezegen Araştırma Merkezi'nde görev yapan uzmanlar altmış beş buçuk milyon yıl önce yeryüzündeki türlerin yüzde sekseninin yok olmasına neden olan meteorun asit yağmurlarıyla böyle bir etki oluşturduğu teorisini ortaya attı. Teoriye göre okyanusa düşen meteor atmosferi güçlü bir asit olan sülfür trioksitle doldurunca şiddetli asit yağmurları yağarak canlıların yok olmasına neden oldu. Fosillerden edinilen bilgilere göre yeryüzünde yaşayan canlıların yüzde altmış ila sekseni yok oldu. Bazı hayvan türleri ise okyanusun derinliklerine saklanarak hayatta kaldı. Bilgiye göre yorumlardan hangileri yapılabilir diye soruyor bize. Bakalım birinci öncülde demiş ki asit yağmurları bir türün neslinin tükenmesine neden olabilir. Tabii ki de. İkide demiş ki meteorlar açığa çıkaracakları gazlarla asit yağmurlarına neden olabilir. Evet, verilen parçada altı çizili yerde buna da e, bunun örneği de var altını çizdiğim yerlerde. üçe bakalım. Asit yağmurları küresel çapta felaketlere neden olabilir. Evet, doğrudur. Küresel çapta birçok canlının yok olmasına neden olmuş. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir. Sekizinci soruya bakıyoruz. Evet, bir yoğuşmalı kombi görseli vermiş. Bununla ilgili aşağıda bir açıklama var. Yoğuşma, gaz halinde bulunan sıvı bir bulunan bir maddenin çevresine ısı vererek sıvı hale dönüşmesidir.
Konvansiyonel kombilerde yanan doğal gazdan oluşan atık gaz ve beraberinde oluşan su buharı direkt bacadan dışarı çıkar. Yoğuşmalı kombilerde ise atık gaz sisteminin önüne etki, önüne etki, ek, eklenen ısı eşanjörü sayesinde gaz bacadan çıkmadan önce gazdaki su buharı ayrıştırılıp enerjiye dönüştürülerek yeniden kullanılır. Böylece doğal gaz kullanımında verim arttırılır, aynı zamanda çevreye zararlı gaz salınımı azaltılır. Verimliliği yüksek olan tam yoğuşmalı kombiler maksimum tasarruf sağladığı için önemli bir yere sahiptir. Yoğuşmalı kombinin çalışması ile ilgili hangileri doğrudur? Birinci öncülde demiş ki doğal gazın yanarak ısı açığa çıkarması kimyasal bir değişimdir. Bu ifade doğrudur. Bütün yanma olayları gibi doğal gazın yanması da bir kimyasal değişimdir. İkiye bakalım. Yoğuşma sonucunda gazın sıvı hale geçmesi fiziksel bir değişimdir. Bu ifade de doğrudur. Bütün hal değişimi olayları fiziksel değişimdir. Diğer üçüncü öncüle bakalım. Doğalgazın kimlik özelliklerinde değişim olmamıştır. Bu ifade yanlıştır. Yanma bir kimyasal olaydır ve maddenin kimliği değişir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olur. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. A ve B bölgeleri var. Bunların arasında esen rüzgarın şekildeki gibi olduğunu söylemiş. Demek ki rüzgar A bölgesinden B bölgesine doğru esiyor. Bu durumda A bölgesi yüksek basınç, B bölgesi ise alçak basınç alanı oluşur. Buna göre A ve B bölgeleri için hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci öncüle bakıyoruz. A bölgesindeki hava sıcaklığı B bölgesindeki hava sıcaklığından daha yüksektir. Bu ifade yanlış. Yüksek basınç alanının olduğu yerde hava alçak basınç bölgesine göre daha soğuk olur. İkinci öncüle bakalım. A bölgesi B bölgesine göre daha yüksek basınç etkisi altındadır. Bu ifade doğru. üç. A bölgesindeki havanın yoğunluğu B bölgesindeki havanın yoğunluğundan daha fazladır. Bu ifade de doğrudur. Çünkü soğuk olan bölgede, daha soğuk olan bölgede ya da e, havadaki taneciklerin ısısının daha düşük olduğu zaman taneciklerin enerjisi daha az olacağı için birbirlerine daha çok yaklaşırlar ve yoğunlukları artar. Bu nedenle üçüncü ifade de doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Onuncu soruya bakıyoruz. Güneş ışınları dik geldiği bölgelerde gölge boyunun az, eğik, göl, eğik geldiği yerlerde ise gölge boyunun daha uzun olduğuna dair bir bilgi vermiş. Buna göre A B C şeklinde harflendirilen konumlara konulan aynı boydaki cisimlerin yirmi bir Haziran tarihinde oluşturdukları gölge boyları verilmiş. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları kuzey yarımküreye dik geliyordu. Bu nedenle gölge boyunun en kısa olduğu nokta kuzey yarımkürededir diyebiliriz. Bu durumda A noktası kuzey yarımkürede. Gölge boyunun en uzun olduğu nokta ise güney yarımkürededir diyebiliriz. Bu durumda B bölgesi güney yarımkürededir. C bölgesi için de ekvatordadır diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olur.
on birinci soruya bakıyoruz. Bir zeka oyunu ile ilgili bilgi vermiş. Resfebe, harf, rakam ve resimleri bir arada kullanarak bir kelime üretmeye dayanan zeka oyunudur. Fen Bilimleri Öğretmeni Serdar Hoca öğrencilerden küresel iklim değişikliğine sebep olan etkenlerle ilgili bir resfebe çalışması istiyor. Küresel iklim değişikliğine sebep olan etkenlerle ilgili. Öğrencilerden hangisi ya da hangilerinin hazırlamış olduğu çalışma Serdar Hoca'nın istediği gibidir? Mira'nın hazırladığı çalışma Serdar Hoca'nın istediği küresel iklim değişikliğine sebep olan etkenlerle ilgilidir diyoruz. Cevabımız A seçeneği oluyor. on ikinci soruya bakıyoruz. D N A ile ilgili bilgi vermiş. Sonradan demiş ki D N A'nın kendini eşlemesi sırasında gerçekleşen olaylar karışık olarak verilmiştir. Bunların doğru sıralanışı hangisidir? Öncelikle D N A'nın iki zincirinin birbirinden ayrılması gerekiyor. Daha sonra sitoplazmadaki serbest halde bulunan nükleotitler karşılıklı zincirlerle birbiriyle eşleşir. Son olarak da başlangıçtaki D N A'nın aynısı olan D N A molekülü daha oluşur. Bu durumda cevabımız B seçeneği oluyor. on üçüncü soruya bakalım. Ali Tuna ve Alya aynı büyüklükteki dört bilye ve özdeş keseleri kullanarak insanlarda cinsiyetin belirlenmesiyle ilgili bir etkinlik yapıyorlarmış. Bilyelerden iki tanesini Ali Tuna, iki tanesini Alya alıyor. Alya aynı büyüklükteki bilyelerin ikisinin de üzerine kalemle X yazıyor. Ali Tuna aynı büyüklükteki bilyelerden birinin üzerine X, diğerinin üzerine Y yazıyor. Her ikisi de bilyeleri ellerindeki içi görünmeyen özdeş keselere koyuyor. Aynı anda keselerin içine bakmadan ellerindeki keselerden birer bilye seçiyorlar ve seçtikleri bilye üzerindeki harfleri bir araya getiriyorlar. Eğer X X gelirse cinsiyetin dişi, X Y gelirse cinsiyetin erkek olduğunu not ediyorlar. Yaptıkları bu etkinlikte Ali Tuna ve Alya'ya ifade, Alya ifadelerden hangisine ulaşabilir diye sormuş. Bire bakalım. Dünyaya gelecek kız çocuğunun kız ya da erkek olma ihtimali aynıdır. Evet, bu etkinlikle bu bilgiye ulaşabilirler. İkiye bakalım. Dünyaya gelecek çocuğun cinsiyetini babadan gelen cinsiyet kromozomu belirler. Bu ifade de doğrudur. Babadan X kromozomu gelirse cinsiyet dişi, Y kromozomu gelirse cinsiyet erkek olur. üç. Cinsiyeti belirleyen X kromozomunun varlığıdır. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız B seçeneği olur. on dördüncü soruya bakalım. İki tane sarı tohumlu bezelye vermiş. Bu bezelyelerin genotiplerini bilmiyoruz ve bu bezelyelerin, bezelyelerin çaprazlandığını söylüyor. Buna göre ifadelerden hangisi yanlıştır?
Oluşan bezelyelerin tamamının fenotipi sarı tohumlu olabilir. Olabilir. Nasıl olur? Biri homozigot sarı tohumlu, diğeri heterozigot sarı tohumluysa veya ikisi de homozigot sarı tohumluysa oluşan bezelyelerin tamamı sarı tohumlu olabilir. Bu ifade doğrudur. B'ye bakalım. Oluşan bezelyelerin tamamının genotipi saf döl yeşil tohumlu olabilir. Sarı tohumun baskın, yeşil tohumun ise çekinik olduğunu unutmayalım. İki tane sarı tohumlu bezelye çaprazlanırsa oluşan bezelyelerin tamamının yeşil tohumlu olma ihtimali yoktur. Çünkü bunlarda her birinde en az bir tane baskın gen bulunmaktadır. Bu yüzden oluşan bezelyelerin tamamı saf döl yeşil tohumlu olamaz. C'ye bakalım. Oluşan bezelyelerin genotipi yüzde elli saf döl sarı tohumlu, yüzde elli melez döl sarı tohumlu olabilir. Bu ifade de doğrudur. Oluşan bezelyelerin genotipi yüzde yirmi beş saf döl sarı, yüzde elli melez döl sarı, yüzde yirmi beş saf döl yeşil tohumlu olabilir. Bu ifade de doğrudur. Eğer çaprazlanan iki bezelye de heterozigot sarı tohumlu ise bu oranlar oluşabilir. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olur. on beşinci soruya bakıyoruz. üç tane deney vermiş. Buna göre bu deney sonucunda aşağıdaki yorumlardan hangisini Eymen yapamaz diye soruyor. Birinci deneyde aynı ağırlıktaki iki cisim yatay haldeki kum yüzeye bırakıldığında kumdaki batma miktarları farklı olmaktadır diye bir e, olmaktadır tarzında bir deney yapıyor. Buna göre aşağıda birinci deneylerle ilgili şıklara bir bakalım. A ve D şıkları birinci deneyle ilgili. Bakıyoruz. Birinci deneyde cisimlerin yüzeye uyguladıkları basınçlar farklı büyüklüktedir. Kumdaki batma miktarları farklı olduğu için evet basınçlar farklı büyüklüktedir diyebiliriz. D'ye bakalım. Birinci deneyde kuma daha çok batanın yüzeyi diğerinden daha geniştir. Kuma daha çok batanın yüzeyi diğerinden daha dardır. Yüzey ve bası, batma oranı ters orantılıydı. Bunlar aynı ağırlıktalar. Batma oranları farklıysa demek ki bunların yüzeyleri farklıdır ve yüzeyi geniş olan daha az batar, dar olan ise basıncı daha fazla olacağı için daha çok batacaktır. D yanlıştır. Diğerlerine de bakalım. İkinci deneyde yüzey alanı aynı olan iki cisim yatay haldeki kum yüzeye bırakıldığında kumdaki batma miktarları farklı olmaktadır. Yüzey alanları aynıysa bunların ağırlıklarının farklı olması gerekiyor. B seçeneğinde ikinci deneyde kuma daha çok batanın ağırlığı daha fazladır demiş. Bu ifade doğrudur. Üçüncü deneyde ağırlıkları ve yüzey alanları farklı olan iki cisim yatay haldeki kum yüzeye bırakıldığında kumdaki batma miktarları aynı olmaktadır diyor. C şıkkında ise üçüncü deneyde cisimlerin yüzeye uyguladıkları basınçlar aynı büyüklüktedir demiş. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız D seçeneği olur.
on altıncı soruya bakalım. Düdüklü tencere, hava yastığı ve pipetin çalışma prensibi araştırıldığında hangilerinin gaz basıncından faydalanılarak tasarlandığı söylenebilir diyor soruda. Öncüllere bakalım. Birinci öncülde demiş ki düdüklü tencereler en zor pişen yemeklerin bile çok daha kısa sürede pişmesini sağlar. Bu gaz basıncı ile alakalıdır. Tencerenin içerisinde pistonlu bir kapak vardır. Bu kapak sayesinde e, içerisinde ısınan gaz tanecikleri tencerenin içinde kalır ve böylece yemek daha hızlı pişer. İki de demiş ki taşıtlarda bulunan hava yastıkları taşıt darbe altında açılarak kişilerin darbeden korunmasını sağlar. Bu da gaz basıncı ile alakalıdır. Darbenin etkisiyle gaz yastığa dolar ve gaz basıncının etkisiyle hava yastıkları şişer. Üçe bakalım. İçecekleri içerken pipet kullanılması içimin daha rahat olmasını sağlar. Pipet kullanılması da açık hava basıncı ile yani gaz basıncı ile alakalıydı. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olur. on yedinci soruya bakıyoruz. Ağzı kapalı kabın tamamen su ile dolu olduğunu söylüyor. Kap başlangıçta dar yüzeye sahip olan birinci yüzey yer ile temas ederken daha sonra ikinci yüzey yerle temas ediliyor. Birinci yüzey daha gen-, daha dar, ikinci yüzey ise daha geniş. Buna göre hangileri doğru olur? Kabın tabanına etki eden sıvı yüksekliği azalır. Bakalım. Birinci durumda kabın tabanına etki eden sıvı yüksekliği şu. İkinci durumda ise kabın tabanına etki eden sıvı yüksekliği bu olur. Dolayısıyla kabın tabanına etki eden sıvı yüksekliğinin azaldığını görüyoruz. İkiye bakalım. Kaptaki sıvı miktarı değişmez. Bu ifade doğrudur. Kap ağzına kadar su ile dolu olduğu için kaptaki su miktarı değişmiyor. Üçe bakalım. Kap tabanına etki eden sıvı basıncı değişmez. Sıvı yüksekliği azalacağı için ya da değişeceği için sıvı basıncı değişecektir. Bu ifade doğru değildir. Cevabımız A seçeneği olur. on sekizinci soruya bakıyoruz. Aynı periyotta yer aldığı bilinen X, Y, Z elementleri hakkında bazı bilgiler aşağıdaki gibidir. Periyot yatay sıralara verilen isimdi. Buna göre X, Y, Z elementlerinin bulundukları periyottaki soldan sağa doğru sıralaması hangisindeki gibi olabilir? Bakalım. X elementinin yüzeyi mat bir görünüme sahiptir. Bu durumda X elementi metal değildir diyebiliriz. Yani X, Y, Z'nin sıralamasını yaptığımızda en solda yer almayacaktır diyebiliriz. Y'ye bakalım. Y elementinin atom numarası X ve Z'ye göre daha küçüktür. Periyotta atom numarası soldan sağa gittikçe büyür. Bu durumda Y'nin atom numarası en küçükse Y'nin en solda yer alması gerekiyor.
Z elementi ısı ve elektriği X'ten daha fazla, Y'den daha az iletmektedir. Periyodik cetvelde ısı ve elektrik iletkenliği soldan sağa doğru azalıyor. Bu durumda Z, Y'den sonra, X'ten de önce gelmelidir. Y, Z, X diye bir sıralama yapmamız gerekiyor. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. on dokuzuncu soruya bakıyoruz. Tabloda bazı olaylar verilmiş ve bu olaylardan kimyasal bir tepkime sonucunda gerçekleşebilecek olanların bulunduğu kutucukların boyanması istenmiştir. Buna göre tablonun son görünümü hangisindeki gibidir? Madde miktarı kimyasal tepkimenin sonucunda korunur arkadaşlar. Bu yüzden burayı boyamamamız gerekiyor. Gaz çıkışı kimyasal tepkimenin sonucunda olur. Renk değişimi kimyasal tepkimenin sonucunda olur. Çökelti oluşumu da kimyasal tepkimelerin sonucunda görülür. Ancak madde miktarı değişimi görülmez. Madde miktarı korunur. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. yirminci soruya bakıyoruz. Bir ekmek makinesi resmi var. Evde ekmek yapmak başlangıçta insanlara zor gibi gelse de aslında makinelerle çok kolay yapılan bir iştir. Ekmek için gerekli malzemeler makinenin haznesine konulur. Yapılmak istenen ekmek için uygun program seçilir, makine çalıştırılır. Makine önce hamuru karıştırır. Mayalanma için ekmek hamurunu uygun sıcaklıkta bekleterek mayalandırır. Daha sonra ekmek pişirilir. Eylül ekmek yapma makinesine su, süt, zeytinyağı, un, tuz, şeker ve maya koyuyor. Hamurunu hazırladıktan sonra makineyi çalıştırıp ekmeğin pişmesini bekliyor. Buna göre ekmek hamurunun hazırlanışından ekmeğin pişmesine kadar geçen süreçte gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdaki seçeneklerde yapılan yorumlardan hangisi doğrudur? Bakalım seçeneklere. Yağmur, hamurun hazırlanışı fiziksel değişimdir. Hamurun mayalanması ve ekmeğin pişmesi ise kimyasal değişimdir. Bu ifade doğru. Diğerlerine de bakalım. Mayalanma, pişme ve hamurun hazırlanması olayları kimyasal değişimdir. Mayalanma, pişme olayları kimyasal ancak hamurun hazırlanması fiziksel değişimdir. B seçeneği yanlış olur. C'ye bakalım. Hamurun hazırlanışı, mayalanması ve pişmesi fiziksel değişimdir. Hamurun hazırlanışı fiziksel, mayalanması ve pişmesi kimyasal değişimdir. Hamurun hazırlanışı ve mayalanması kimyasal değişim, pişmesi ise fiziksel değişimdir. Bu da yanlış. Hazırlanış fiziksel, mayalanma ve e, de, pişme kimyasal olmalıydı. Bu nedenle cevabımız A seçeneği.